Selam herkese. Güzel bir soru ama zor bir soru. Çok dikkat edilmesi gereken bir soru. Soru şöyle. 3 basamaklı 6 A4 doğal sayısının 4 ile bölümünden kalan A4 6 3 basamaklı doğal sayısının 6 ile bölümünden kalanı eşittir. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı nedir demiş. Hemen 3 basamaklı 6 A4 sayısını yazıyorum. Bunun 4 ile bölümünden kalanlara bakacağım. Şimdi A bir rakam olacağına göre 0 da olamaz. Çünkü başa geldiğinde 3 basamaklı olamayacak. O zaman A yerine ne yazacağım? Birden başlayacağım. 6, 1, 4 yazdım. 4 ile bölümünden kalan son iki basamağa bakıyorum. Ne olacaktır? 2 olacaktır. 2 yazdım. 6, 2, 4. Son iki basamağa bakıyorum. 4 ile bölümünden kalan 0. 6, 3, 4. Son iki basamağa baktım. Kalan 2. Şuradaki örüntüyü gördüyseniz burada kesebilirsiniz. Dolayısıyla ben eğer A yerine tek bir sayı yazarsam 1, 3 gibi kalanım 2 olacak. A yerine çift bir sayı yazarsam kalanım 0 olacak. Tamam. Şimdi buradaki örüntü, yani A'nın tek çift durumunu burada da bakacağım. Şimdi 3 basamaklı sayımız A 4 6 sayısı. A yerine 1 yazarak başlıyorum. Yani 1, 4, 6. 6 ile bölümünden kalan nedir? 2'dir. Tamam. Tek bir sayıya böldüm ve kalan 2. Bunu alabilirim. Yani A yerine 1 yazabilirim. 2 yazdım. 2, 4, 6. 6 ile bölümünden kalan 0'dır. 2 yazdım. Çift sayı ve kalan 0. 2'yi de alabilirim. 3 yazdım. 3, 4, 6. 6 ile bölümünden kalan 1. Bunu alamam. Zaten 0 ya da 2 kalması gerekiyor. Bunu direkt eledim. 4, 4, 6. 6 ile bölümünden kalan 1. Bunu da direkt eledim. 5, 4, 6. 6 ile bölümünden kalan 0. Tek bir sayı yazdım. 5 ve kalan 0. Tek sayı yazdığımda kalanın ne olması gerekiyordu? 2 olması gerekiyordu. O yüzden bunu da alamıyorum. 6, 4, 6 yazdım. 6 ile bölümünden kalan 1 eledim. 7, 4, 6 yazdım. 6 ile bölümünden kalan 2. Tek bir sayı yazdım ve kalan 2. O zaman bunu da alabilirim. 8 yazdım. 8, 4, 6. 6 ile bölümünden kalan 0. Çift bir sayı yazdım ve kalan 0. O zaman bunu da alabilirim. 9 yazdım. 9, 4, 6. 6 ile bölümünden kalan 1. Bunu zaten alamam. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler 1, 2, 7, 8 toplarsak da 18.